Ee, savaş konularına geçmeden önce çok sıcak bir konu var aslında. Her yerde de bu e, konuşulduğu son zamanlarda. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Dışişleri Bakanı Blinken'a yaptığı bir e, sarılmama olayı var biliyorsunuz ki kendisine sarılmak isteyen Blinken'ı böyle çok ustaca bir manevrayla reddetti. E, ve işte o kanlı öpücüğü demek istiyorum aslında. O kanlı sarılmayı e, çok akıllıca bir e, şekilde hayır dedi ve aslında Blinken'a tam bir soğuk duş oldu bu bence. Hiç böyle bir şey beklenmedi ve sadece tokalaşmakla kaldı bakanlar. Bu konuyla hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine burada bir mesaj ya da işte verilen şey nedir? Bu arada arkadaşlar yorumları kapatacağım. Yayını dondurmaması için yazan herkese teşekkür ediyorum. Hocam sizi dinliyorum.
Ee, şu yani dahası var bunun. E, alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Evet.
E, mazlumların e, kadim abisi, kadim lideri e, Türk devleti e, kendi girdiği ricattan e, çıkıyor şu anda. Böyle bangır bangır çıkıyor.
Hı hı.
E, ama bugün çok acayip bir haldeyiz dünyada. Yani çok kısa bir şey giriş yapmak istiyorum. E, bunun detaylarını anlattık. Detaylarına girmeyeceğim. bin yedi yüz yetmiş altı seksen dokuz arası başlayan yeni dünya düzeni ve onun kurucuları bitiyor şu anda. Ee, ama bu iki yüz yılda öyle bir hasar verdi ki insanlığa, insanlık da bitik durumda yani. Bütün insan. Yani birçok açıdan böyle e, insanı bir e, noktaya koyarsak onun çok aşağısına vurmuş durumda.
Hı hı.
Böyle kapkaranlık. Yani e, böyle giderken e, zaten yakıp yıkmış öyle gidiyor. E, o yüzden de e, bu iki yüz küsür yıllık esaretten e, kurtaran tek projeyi e, anlatmakta bile aslında zorlanıyoruz. O proje e, aslında temelinde, merkezinde Türk Devletler Birliği olan, çok detaylarını yine anlattık. E, çeşitli açılardan beş yüz yılı, çeşitli açılardan dört bin yılı döndüren proje. Son günlerde de işte İsrail birlikte, İsrail terör örgütünün e, yine yaptıklarıyla birlikte de artık bunun finaline doğru geldiğimizi, bunu yine tekrar etmeyeceğim. İşte Putin'in söylemleri, Cumhurbaşkanı'nın, Devlet Bey'in söylemleri, ardından başlayan süreç, Hakan Bey'in söylemleri, e, oluşan süreçle birlikte artık bu finale doğru geldiğimizi, yani o salgınla olan iki üç senelik e, ileri atışın artık son bu iki üç seneye yani e, girdiğimiz bir noktaya geldik ve e, finalin olacağı yer dediğiniz yere geldik. Anadolu ve çevresi. E, İsrail, e, Kıbrıs, Doğu Akdeniz ve Akdeniz, adalar, e, yani oradaki e, kaynaklardan bahsediyorum. E, adalar, e, işte bu final. E, Türkiye'nin içi, çevresi, e, o finale geldik ve burada buraya kadar e, ilmik ilmik işleye işleye gelen bütün iki yüz yılı söylüyor. E, Allah o günden bu yana, özellikle yani bu sürecin başlangıcı işte ikinci Mahmut Han'dan bu yana e, bütün bu süreci yürütmeye çalışan, yürütürken e, öldürülen, indirilen e, bütün bu liderlerimize de rahmet etsin. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi bu sefer fırsatı kaçırmıyoruz inşallah. İstiklal Savaşımızın bu son günlerinde e, bugüne kadar aynen bu planında olduğu gibi Afrika'da bütün o ülkelerde e, birileri Somali'de e, resmi dil Türkçe oldu dediğimizde ay Somali'de ne olmuş ki diyor. Yani bir devlette resmi dil oluyor Türkçe. E, birileri böyle bakıyor hala. Dedik ya insanlık çok değişik bir, bir noktada yerde çünkü. E, Libya, işte bakın bunlar NATO'nun çok önemsediği yerlerken NATO önümüzden buralardan kaçtı. Afganistan, Kosova, Arnavutluk tek tek bunları sayabiliriz ve tek tek bunlar böyle oldu. Fakat bu son noktada
Hocam oraya biraz sonra geleceğim. Şimdi anlatmayın. Sorumu bana kaybettirmeyin.
yok yok yok, yok soruya soruya geliyor.
<laughs> Çok birazdan geleceğim Türk devletine çünkü.
Soruya geliyor. E, bu e, e, son e, geldiğimiz noktada da e, Türk devleti son bir ayda da yapılması gereken her şeyi yapıyor. Ne yaptığını da aslında çok diplomatik sınırları aşan açık biçimde anlatıyor. E, ama hala e, özellikle bizim ülkemizin içinden görülmediği için söylüyorum ki üstüne, bunların üstüne oluşan durum öyle bir durum ki Amerikan Dışişleri Bakanı buraya koşarak geliyor. E, bir dakika durun demeye geliyor. E, vali yardımcısı tarafından karşılanıyor. Ondan sonra işte gelişinde Hakan Bey'in karşılaşı.
Hı hı.
Oturduğunda sağında solundaki simgeler, yani e, biz öyle simgeler bizde oluyor. Bizde böyle beyzbol sopası falan olmuyor. Koltuğa yaslanıp beyzbol sopalarıyla. E, öyle bir pagan yanımız yok bizim. Bizimki böyle daha kaliteli oluyor yani. E, ondan sonra daha bunun ötesi var. Çuval var. Çuval var. Dünyanın gözünün önünde çuval var. Bakın yazın bunu kenara.
Hı hı.
E, herkes unuttu. Türk devleti e, yarına bırakır, yanına bırakmaz. iki yüz yıl sonraya bırakır ama yanına bırakmaz.
Hı hı.
E, e, zulmetmez, öc almaz ama bedeli ödetir.
Evet.
E, işte o bedelleri Amerika bugün böyle çatır çatır ödüyor. Hala birileri kuyruğu dik tutmaya çalışsa da e, işte Blinken e, şey e, nedir o? Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı gelip vali yardımcısında karşılanıp Çin ve İngiliz basınına göre aşağılanıp e, ondan sonra e, tokatlanıp dövülüp gönderiliyor. E, yani bu hatırlamayanlar için hemen bir ay öncesinde E, Hakan Fidan'ın e, Yunan Dışişleri Bakanı'na bir hareketi vardı. Haritayı çizip üstüne silgiyi koymuştu. Hadi sıkıysa gelen silsin bakalım diye.
Hı hı.
Şimdi Blinken'e de aynı şey söylendi. Hadi sen bizi durdur bakalım. İsrail'i durdurmadan, bakın açıklama da var. Hakan Bey ne diyor? Kesin, sabit bir ateşkes olmadıkça ön şarttır bu. Hiçbir şey konuşmayız diyor. Niye diyor? Ne demek istiyor konuşmayız derken? Bakın Türkiye'de kimse farkında değil. Başkomutan yanında dört general kılıçlarını kınlarından çıkartmış, arkasında siyah sancakla poz verdi. İnsanlarımız artık her şeyi şaka zannetmeye başladı.
Evet.
Yani bin yıllardır bir töreden bahsediyoruz. Ee, böyle iş olsun diye, yani siyaseten, e, politik hava olsun diye falan yapılmadı o hareket yani. Artık bir devleti anlayalım lütfen.
Hı hı.
İşte dolayısıyla o zaman Blinken'e ne olduğu anlarız. Ee, işte bir öncesi Biden'ın niye yerinden zıplayıp komuta odasına koştuğunu anlarız. Biden'ın bir sene önce Ermenistan Devlet Başkanı'nın, Biden'dan sonra İsrailli bir komutanın e, ne olduğunu anlayamadığımız bir şey oluyor. Bir silah, mermisi yok, bombası yok, delen yok, giren yok, bir şeyler darmaduman oluyor bir anda dedikleri. <laughs> Ondan sonra bakın daha neler göreceğiz. Özellikle böyle girdim ki böyle biraz silkelensin herkes de bir kendine gelsin.
Şeyi de anlat, söyler misiniz hocam? O hazır siyah sancak dediniz, kınından çıkarılmış kılıçlar dediniz, kaçırmış olanlar vardır belki.
Siyah sancak, evet, siyah sancak e, yani sultanın veya işte başkomutanın, Türk Devleti'nde Hakan'ın e, uhdesindedir.
Oradaki mesaj neydi? O da çok önemli aslında. Hı hı. Hı hı.
Onunla birlikte siyah sancağın açılması savaş ilanı demek. E, siyah sancağın açılmasının başka bir anlamı yoktur. Buna üstüne bir de oturup e, Sayın Cumhurbaşkanı yanında e, orgeneraller, kuvvet komutanları, ondan sonra e, kılıçlar kından çıkmış. Bunun bir tane bir, bir tane açıklaması vardır. Niye Dışişleri Bakanı koşarak buraya geldi? Durun demeye geldi. Durun bak şöyle böyle.
Hı hı.
Hakan Bey dedi ki kesin ateşkes böyle küt diye duracak İsrail, yoksa durmayız. Bunu bir okuyalım artık ya.
Evet.
Şaka olmuyor yani. Dünya dönüşüyor. Küreselci dediğimiz köle olduğumuz sistem ve onun sahipleri defoluyor gidiyor artık yani. Bunu bir ne olur görelim, buradan görelim de bunu e, yapmaya çalışan, bunu destekleyen üç beş bir avuç insana köstek yerine ne bileyim destek olalım. Sözümüzle olalım. Ya e, belki de diyelim, bir şey diyelim ama köstek olmayalım bari ya. Ee, yani katkı yapmazken e, bir de çalmayalım vakitten. Paçaya yapışmayalım yani bir de. Koşuyor bırak yani. En azından ülke, devlet.
Çok net işte. Blinken bu yani. Bilmiyorum iyi açıkladım.
Peki o, o, o Orta Doğu'ya yaptığı ziyaretler için ne düşünüyorsunuz? Hani önce bir Batı Şeria'ya gitti, ardından Güney Kıbrıs'a gitti. Sonrasında bir Irak ziyareti oldu, böyle sürpriz beklenmeyen bir ziyaret. Sözde Gazze'deki sivillere yardım, insani yardım için görüşüldü Güney Kıbrıs'ta ama e, tabii ki buna böyle olduğunu asla inanmıyorum. Peki hatta Irak'a indiğinde aldığım, yani okuduğum bir habere göre, bilmiyorum, onu da sizden duyalım. Çelik yelek, yelek giyerek indiğini okudum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama hani hem bu ziyaretle alakalı hem bu tedbirlerle ilgili görüşünüz nedir hocam?
Doğru da ama yani böyle çelik yelek giymesini gerektirecek bir e, tehdidin oluşması. Bugün eğer bir Orta Doğu'dan geliyorsa o Orta Doğulu e, beyni yıkanmış, kafası yıkanmış, ilaçlanmış bir alandır. Yani eğer geliyorsa. Çünkü böyle bir şeyin anlamı yok.
Hı hı.
Yani bir e, bir kere gereksiz zulmün anlamı yok. Yani Dışişleri Bakanı niye bir şey yapacaksınız ki Dışişleri Bakanı'na? Yapınca ne? E, yapınca e, birçok şey aleyhinize, çok şey aleyhinize döner.
Vardı demek ki tedirginlik.
Yani şunu demek istiyorum. E, çelik yelek giymek e, yani çok, çok şey oyunlar bunlar artık. Basit oyunlar. Yani bak biz hani saldırı altında olabiliriz. Orta Doğu'ya bak çelik yelekle geliyoruz. Orta Doğu zor bölge. Yok canım, siz olmazsanız Orta Doğu zor bölge falan değil. Orta Doğu misler gibi yaşıyor siz olmadığınızda. Ee, sizi de buradan Orta Doğu e, e, yani eğer tabii öyle savaşıyorsanız döverek gönderecek ama siz savaşmıyorsanız efendi efendi sizi uğurlar. Buradaki kaynakların da sizle paylaşılması gerektiği kadar paylaşır. E, o Orta Doğu dediğimiz yer e, dünya medeniyetinin var olduğu, doğduğu, bulunduğu, hala da en fazla bulunduğu yerdir. E, Orta Doğu dediğimiz yer. Birilerinin böyle e, vitrin üzerinden e, yaptığı değerlendirmelerden bakmaksa idiokratik o sistemin e, vitrin e, bakışı üzerinden değerlendirmediğimizde sizin savaşınızı, terörünüzü çekelim. E, Orta Doğu e, sizin ilk yirmilerin içerisinde hep yer aldığınız e, bütün o adi suçlarda en adilerinde de e, en aşağılarda yer alır. E, yani e, bunu artık böyle ne o e, e, ama onlar kayda gizli oluyor gibi böyle saçma sapan <laughs> söylemler, onlar artık geride kaldı onlar. Onların saçma olduğunu artık herkes anlıyor yani. E, dolayısıyla Orta Doğu beş yüz yıl barış içinde yaşamış. Ondan önce de beş yüz beş yüz blok blok barış içinde yaşamış. Bak burada bir şeyi hatırlatayım. Ee, önemli böyle e, biraz farklı e, bir şey olsun. Hani Batı'nın o <laughs> uydurma ama rasyonel gelen söylemlerinden bir tanesi şudur. İşte hep peygamberler Orta Doğu'ya gelmiş. Çünkü orası çok cahil, çok hep kaynamış. O yüzden oraya peygamber ihtiyacı yok. Yok efendiler, öyle değil.
E, e, Risalet, Risaleti anlayacak medeniyete ulaşmış yere gelir.
Hı hı.
Teyit edelim mi hemen bunu? altı yüz on yılı bakalım o Orta Doğu dedikleri, cahil dedikleri yere, bir de Avrupa'ya bakalım Allah aşkına. Hiç altı yüz yıllarla ilgili falan Avrupa'da bin yılın öncesi, bin iki yüzlerin öncesiyle ilgili film, dizi görüyor musunuz? Çok fantastik, ekstradır. Görmezsiniz çünkü anlatamam.
Evet.
Utanırlar. bin beş yüzlere kadar getirin, utanırlar. Dolayısıyla yani Orta Doğu budur. Orta Doğu. O yüzden o çelik yelek gösterileri e, e, boş. Artık. Bu buradan sonrası yok artık. Yani buradan sonra e, oradan Siyonizm oradan defolup gidecek.
Acındırma yani biraz da. Biraz da acındırma.
Çok net. Defolup gidecek Siyonizm. İsrail e, terör örgütü oradan kalkacak, gidecek oradan. E, bu kendi içinde bile çok belli. E, kendi içinde bakın İsrail'in yaşamayacağı, mesela İsrail'de bir başbakanı bir Yahudi vurdu, İsrail şok geçirdi. Çünkü bir Yahudinin Yahudi'ye bir şey yapmayacağı anlayışı var. Ben bunu gözlemledim de mesela e, havalimanında falan e, El Al vardı onların hava yolları. E, herhangi bir ülkeden bir yolcu o seksen sorgudan geçer, seksen sterilizasyon aramadan geçer. Ama İsrailli gelir pasaportunu gösterir girer. İsrail'den kimse İsrail'e zarar beklemezdi. İlk orada şok geçirdiler. Şimdi şokların en büyüklerini yaşıyorlar. İsrail polisi İsrail'i öldürüyor İsrail sokaklarında. E, gösterilerden dolayı. Bunları dünya basını duyurmuyor. İş bu halde yani. İsrail artık son noktası. Dolayısıyla Amerika'nın da teslim noktası burası. Ee, bir çatışma hali ben bekliyorum açıkçası. Çatışma olmadan dönüşümler olmaz. Ee, bu NATO'yla da ilişkili olabilir. Çok değişik farklı sürpriz hareketler görebiliriz. Türkiye'den e, veya Türkiye'ye yönelik gibi görünen diyelim. <laughs> E, NATO'yu da darmaduman eden. E, bunların hepsini bilerek Blinken geldi. Durun dedi. E, işte Hakan Bey de cevabını verdi. Devlet karşılama şekliyle, Hakan Bey karşılama şekliyle ve Hakan Bey söylemiyle çok net. İsrail, demek ki de bir süre var, bilemem onu yarın mı öbür gün mü?
Hı hı.
Oraya kadar durdu durdu. Otururuz konuşuruz. Durmazsa e, ben anlıyorum ki bütün bu gelişenden biz gereği neyse onu yaparız. Yüz gemiyi oradan indiririz. Oradan uçakları kaldırırız. Ama hepsinden önemlisi e, işte bizim o bilinmeyen, görünmeyen dediğim ama ara ara böyle kendini haberlerin arasına atan o, o silahlarımız. Bugün gök kubbeyi, o İsrail'in gök kubbesini tersine çevirenleri e, böyle daha hızlı, daha yoğun işlediğini hep birlikte izleriz. E, hani benim bir lafım vardı Tuğrul, sen hatırlarsın. Yani bu Blinken şundan önceki son adımlardan biri. E, Türk Başkomutanı tıp diyecek, hepsi duracak demiştim.
Az kaldı diyor.
Bunu hep birlikte izleyeceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz.
Bu kadar dualar boşa gitmiyordur inşallah hocam zaten.
Gider mi?
Herkes eminim birçok kişi bekliyor bunu.
Gider mi? Ama bunu söyleyince şunu ekleyelim. E, duayla mı hallolur falan diyenler var ya. Bakın duayla hallolmaz sadece. E, e, amel de gerekir. Yani iş de gerekir. Ama duayı da ameli de yapan taraf aynı. Dolayısıyla hiç o toplara da girmeyin yani.
Hı hı.
E, oradan gidemezsiniz yine. E, dua ve amel. Bakın ne dedim? Bir avuç insan belki devletin içinde, bürokraside, orada burada bir avuç gerçekten milletin içerisinde e, bir derinlik oluşturmuş. Ondan sonra yani sekiz buçuk milyara nazaran bir avuç diyebileceğimiz insan bütün dünyada bir derinlik oluşturmuş, bir e, organizasyonu binlerce yıl sağlam tutmuş. E, bu yüz elli yılda kaybolmaz. yüz elli yılda buna sanki benzerleri kuruluyormuş zannedilirken bu yüz elli yılda kaybolmaz. Bunu herkes hatırlayacak inşallah.